Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Yay burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Yay burcu bize neler söyleyecek, neler anlatacak, nasıl mesajlar verecek. Evet, Yay burcunun tarot açılımına başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Yay burcunda bir kutlama var arkadaşlar. Gerçekten en az 3 kişinin yaptığı bir kutlama, bir sevinç. Burada güce, kuvvete gelmek var arkadaşlar. İşle alakalı özellikle kendinizi geliştirdiğiniz bir konu varsa burada başarı elde ediyorsunuz. Eğer uzun bir süredir bulunduğunuz yerde terfi etmek istediyseniz bu evet olacak ve çok sevineceksiniz. Elle yapılan bir işiniz var. Güce, kuvvete geliyorsunuz ve kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Kadersel olarak yaşanması gereken vakti zamanı gelmiş bir durum bu arkadaşlar. Çünkü uzun bir süredir çalıştım, emek verdim. Ben uzun zamandır çalışıyorum. Ya da ben orada uzun zamandır çalışıyorum. İşte eğitimlerinizi tamamlamak, emek vermek birçok şeyi anlatır. Burada kupa altıyla diyorsunuz, diyor ki buradaki ilahi adalet bu eli uzatmış, bu kupayı al ve ona götür diyor. Evet diyor, param pulun oldu. Güce de geldin. İşin de var. Gel diyor, bunu aşkla taçlandır. Tamamlanmak istediğin biri var diyor senin. Burada dünya kartıyla tamamlanmak, dünya evine girmek var arkadaşlar. Güce kuvvete gelip hani gelen birinden evlilik teklifi alabileceğiniz gibi, eğer bu burca uygun kişi sizseniz artık ben güce kuvvete geldim. Uzun süredir iş hayatının içindeyim, benim artık gücüm kuvvetim de yerinde. Ben bu kupayı ona götüreceğim. Eğer kabul ederse bunu kutlarız diyorsunuz ve burada olumlu bir yanıt var, kutlama var arkadaşlar. Kupa üçlüsünde kutlama var. Burada bir aşk teklifi var arkadaşlar ve tamamlanma var. Aldım, kabul ettim de öyle de oldu diyorum.
Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar, burada da bir kupa altılısı var. Kupa altılısında özlemek vardır. Eski günlere, eskiden tanıdığı birine, eski mutlu günlerine, eskiden rahat ettiği yere, orayı özlemek veya birini özlemek. Burada hemen yanında bir kılıç şövalyesi çıktı. Kılıç şövalyesi atına binmiş, kılıcını böyle çekmiş geliyor. Bir iletişim kurmak isteyen bir kılıç şövalyesi çıktı. Bir yanda sizi özleyen, tamam mı? Sizi özlediğini, sevdiğini zamanla anlayan ya da onun sizi sevdiğini bile bile biraz hani tam da onun istediği gibi hareket etmediyseniz bunun için öfkeleniyor ve kızıyor, bir uyanışa geçmiş. Kendi içinde bir mahkemesini kurmuş. Diyor ki gidip onunla yüzleşeceğim. Belki de cesaret edip konuşamadı arkadaşlar. Belki de konuşuyordunuz, araya bir soğukluk girdi. Gidip onunla yüzleşeceğim. Gerekirse bağıracağız, çağıracağız. Ben bu özleme dayanamıyorum. Ben onu çok özledim. Eskiden tanıyorsunuz arkadaşlar. Bir geçmişiniz olabilir. Ne bileyim çocukluktan, okuldan, iş yerinden devamlı birbirinizi gördüğünüz bir alan. Öyle diyeceğim. Ama bir geçmişiniz var. Geçmişten biri böyle öfkeli, kızgın gelecek. Diyor ki bana bağırsın, çağırsın, ben de ona bağıracağım diyor. Uyanmış, yani diyor ki ben onu sevdiğimi geç de olsa anladım. Onu çok özlüyorum. Ondan başkasıyla da mutlu olamıyorum. Gideceğim, yüzleşeceğim, bağıracağım, çağıracağım, o da bağırsın. Ama yeter ki bu yüzleşme olsun. Ben eskiden olduğu gibi mutlu olmak istiyorum. Benim yüzüm eskisi gibi gülsün istiyorum diyor. Ve beni senden başkası güldüremez diyor. Çünkü ben seni çok özledim diyor.
İşte burada hırs yapmış. Bir ayrılık, bir soğukluk girdiyse arkadaşlar çok büyük bir hırs yapmış. Biraz da sanki kıskanç biri. Geçmişten biri arkadaşlar. Ama geçmişten biri. Geçmişi olan sizin geçmişinizden biri, öyle diyeyim. Ya bu burcu, ya şöyle diyeceğim, yay burcuysanız geçmişten biriyle yüzleşmek istiyor olabilirsiniz. Ya da böyle bir burçtan biri size geliyor, öyle diyeceğim. Yine aşk koktu arkadaşlar. Buram buram aşk var. Çok öfkeli, hırs yapmış, kızgın. Evet. Evet arkadaşlar. Burada da iki kişi iki durum arasında kalmak vardır. Dünyayı böyle eline almış, karşı tarafa bakan, değneğin birini sıkı sıkı tutarken birini arkada bırakan biri var. Ve bu bir kupa kralı arkadaşlar. Önce işim, gücüm, maddiyatım demiş, aşkı geride bırakmış ve işine, gücüne hani bir seçim yapmış, önce iş demiş, o benim kalbimde, o beni sever demiş ve bir imparatoriçeyi bunu yapmış arkadaşlar. İmparatoriçe kendi bolluğunda, kendi bereketinde biridir. Bu yeşillikler onun ne kadar bolluk ve bereketli olduğunu gösterir arkadaşlar. Kendine has bir duruşu vardır, bir gülüşü vardır. İmparatoriçenin böyle birden fazla özelliği vardır. Duruşu güzeldir, endamı güzeldir, kendi de güzeldir arkadaşlar. Ya da güzel olan huyları çok fazladır. Öyle diyeceğim. Bir imparatoriçeyi geride bırakmış, dünyayı böyle eline almış. Fakat imparatoriçe ne yapmış? Kendini geri çekmiş. Şimdi bakalım burada ne oluyor? Burada bir seçim yapmak var. Evet, çok askıya almış. Çok bekletmiş. İş, güç, para demiş.
Burada da bir tılsım kraliçesi çıktı arkadaşlar. Şimdi şöyle diyeceğim. Buradaki kupa kralı söylediğim gibi işi, gücü, maddiyatı seçmiş olabileceği gibi belki de hayatında bir tılsım kraliçesi var arkadaşlar. Tılsım kraliçesinde para vardır, aşk yoktur. İmparatoriçe ise burada kendi bolluğunda, kendi bereketindedir. Çok da böyle paraya tamah etmez. Yani bir şekilde ayakta kalmayı beceren biridir. Hayranlık uyandıran biridir arkadaşlar. Tılsım kraliçesinin yanında durmuş, parayı tercih etmiş, bir imparatoriçeyi askıya almış ve burada imparatoriçenin yokluğunu hissediyor arkadaşlar. Çünkü bakın burada kafa yavaş yavaş aydınlanıyor. Peki ne yapacaksın imparatoriçe için? Belki de bir eşi var arkadaşlar. Ya da hiç eş yoksa iki kişi arasında da kalmış olabilir. Evet arkadaşlar. Burada İmparatoriçenin ya kendine ait bir işi var ya da iş yerinden birbirinizi tanımışsınız. Burada aynı çatı altında olmak istemek var arkadaşlar. Aynı çatı altında olmak istemek var. Fakat çok dünyalık buradaki kupa kralı. Oturduğu yerden sevmiş, kıpırdamıyor, öyle tembel tembel oturuyor ve burada da bir tılsım kraliçesi var. Bu üçlü bir durumda olabilir arkadaşlar. Yavaş yavaş aydınlanıyor. Yanındakinin sadece paradan sebep yanında durduğunu yeni yeni anlıyor. Ama burada dünyayı elinde tutan da kendisi. Kendisi de bir o kadar maddiyatçı. Ama burada hayranlık duyduğu imparatoriçe ise ne istemiş? Sadece aynı çatı altında olup mutlu olmak istemiş. Bunu da geç anlamış. İşte ne anlamış? Bunu anlamış. Her şeyin para olmadığını, yanındakinin de sadece paradan sebep yanında durduğunu anlamış. Böyle diyeceğim. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu. Videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basınız. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.